Merhaba arkadaşlar. Yorumlara yazdığınız hisseleri eğitim amaçlı olarak analiz etmeye devam ediyoruz. Buradaki bilgilerin hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Bugün ERBOS, SASA, PETKM, INVEO ve Özerden'in analizini yapacağız. Öncelikle Erbos'la başlayalım. Şimdi Erbos'un haftalık grafiğine baktığımızda kısa sürede, yani iki bin yirmi pandemiden itibaren on üç liralardan yüz elli liralara kadar tırmanan bir gökdelen formasyonunu görebiliyoruz. Ciddi bir artış. E, bu artışın, yani gökdelen formasyonunun sonrasında zaten bir düzeltme gelmesi son derece normaldir. King Kong zaten e, baktığımızda dip kısımlarda buy sinyalini vermişti. Şurada bir tuzak sat geldikten sonra en son yirmi T L, yirmi bir T L seviyesinde buy verdi. Buy verdikten sonra yirmi birden itibaren yüz elliye kadar kazandırdı. Tabii King Kong'u takip edip e, bu hisseyi o seviyelerde alanlar e, ciddi kar e, sağladı. Takip edemeyenler de yine şu ortalarda alan çok kişi olmuştur eminim ki. Ortalamalarına baktığımızda tüm ortalamalardan açıldığını görüyoruz haftalık periyotta. Zaten ortalamalardan açılan hisseler ortalamaları tekrardan geri dönmek istiyorlar. Bu yüzden e, şu an en yakın destek seviyesi yüz yirmi beş T L'lerde haftalıktaki E M A beş, yani yüz yirmi beşe kadar geri çekilmesinde herhangi bir problem olacağını düşünmüyorum. Ama kısa süredeki bu ciddi rally'nin sonrasında sert bir şekilde geri dönüş yaşarsa da çok dikkatli olmanızda fayda var mutlaka. Günlükte baktığımızda günlükte E M A beş, E M A dokuzun üzerinde, E M A yirmi bir artık son noktasıdır günlükte. Şimdi en yakın destek seviyesi yüz otuz dokuz yüz kırk T L'deki E M A beş. Bu yüz kırk T L aşağı kırılırsa yüz otuz altı T L'deki dokuz günlük ortalamaya kadar geri çekilebilir. Ama bu yüz otuz altı T L seviyesi de aşağı kırıldığında yüz yirmi beş T L'deki E M A yirmi bir son noktadır. yüz yirmi beşin altına kırılırsa da mutlaka çok dikkatli olmanızda fayda var. ICHIMOKUSAR tekniğine baktığımızda haftalıkta zaten tüm parametreler pozitifte. Şu kısa süredeki şu ciddi artıştan dolayı. Günlükte baktığımızda da günlükte parabolik sarın e, şu an pozitifte olduğunu görüyoruz. Mumların altında yanıyor noktalar. En yakın desteği dokuz periyotluk Tenkan-sen desteği yüz otuz üç T L seviyesinde. yüz otuz üçe kadar geri çekilip buradan bir destek alma ihtimali olabilir. Son noktası neresi derseniz Ichimokusar'da yüz yirmi T L, yani yirmi altı periyotluk Kijun-sen desteği son noktadır. yüz yirmi T L'nin altına kırılırsa ve mavi Tenkan-sen Kijun-sen'i aşağıya keserse arkadaşlar çok dikkatli olmanızda fayda var bu gibi durumlarda. Zaten genel olarak grafiğine baktığımızda dikkatli olmamız gerektiğini bize anlatıyor. Ee, bir yıllık süreçte böyle bir prim devasa bir primdir. Bunun düzeltmesini her an yaşayabilir. Bu yüzden dikkatli olmanıza fayda var.
SASA aynı şekilde King Kong'da bakalım öncelikle. Bakın King Kong SASA için beş nokta dokuz T L seviyesinden aldırıyor. beş nokta dokuz, beş nokta sekizden aldırdıktan sonra hisse kırk liraya kadar tırmanıyor. Tekrardan aşağı düşüş bir düzeltme hareketleri geliyor. Şu an en son sat geldiğini görüyoruz King Kong haftalıkta otuz üç otuz dört T L barında sat sinyalini vermiş. Verdikten sonra zaten yirmi beş T L'ye kadar düştü. Şimdi SASA orta uzun vadeli hisse tutanların, temettüden yararlanan uzun vadeli yatırımcıların genelde aldıkları bir hissedir. Altyapısı güçlü, e, faaliyetleri güçlü şirkettir. Ama tabii kısa sürede böyle prim yaptıktan sonra kısa vadeli böyle trade eden arkadaşlar için risk teşkil edebilir. Bu yüzden e, şu primi göz ardı etmeyelim. Tabii orta uzun vadede yine hedeflerine gidebilir ama e, King Kong'un haftalıkta sat vermiş olması e, ve kısa sürede böyle bir prim yapmış olması düşündürüyor. Şimdi ortalamalarına baktığımızda e, tüm ortalamaların tekrardan üzerine çıktı. Gördüğünüz gibi E M A beş, dokuz ve yirmi birin üzerinde. Olası geri çekilmelerde son noktası E M A yirmi bir, yani şu kırmızı ortalamaya çok dikkat etmek lazım. Kırmızı ortalamanın altına kırılırsa, yani yirmi dokuz nokta sekiz seviyesinin altına kırılırsa çok dikkatli olmamız gerekiyor SASA'da. Günlükte baktığımızda <clears throat> günlükte de tüm ortalamaların üzerine sert bir şekilde çıktığını görüyoruz. Ee, güzel bir çıkış yaptı. Bu çıkışı e, devam ettirebilecek mi? E, yoksa tekrardan geri çekilip orta destekleri kıracak mı? Bunu takip edeceğiz. E, yukarı doğru tırmanmaya devam ederse geçmesi gereken şu otuz altı otuz yedi T L seviyeleri, otuz sekizde de bir direnç var ve asıl kırk T L seviyesi önemli bir direnç. Bu seviyeleri yukarı kırmayı başarırsa SASA bambaşka bir e, kanala doğru gidebilir. Ama bunu kıramazsa ve geri çekilmeye başlarsa da destek seviyelerini takip etmek lazım. Ichimokusar'da bakın tepedeki satıştan itibaren paraboliksel negatifte, noktalar mumların üzerinde. E, şu an Tenkan-sen ortalamasının üzerine çıkmış, ortalamaların üzerine çıkmış. E, bakın burada artık otuz bir T L seviyesi bir Tenkan-sen desteğidir. Geri çekilme yaparsa buradan destek alması gerekiyor mutlaka. Günlükte baktığımızda Ichimoku bulutun altında mutlaka bakın geçmesi gereken otuz üç nokta altı seviyesi ve otuz dört nokta üç seviyesi önemli dirençler. Bu dirençleri yukarı kırmayı başarırsa e, SASA için yeniden bir atak gelme ihtimali olabilir. Bunları da günlük olarak takip edeceğiz.
Petkim de uzun süre yatırımcısını bekletti. Sonradan bir atak yapıp tekrardan düşüş kaydetti. Şöyle genel olarak baktığımızda yükselen bir majör trend üzerinde yoluna devam ederken kendine bir minör trend oluşturdu. Ve bu minör trend üzerinde artık kırılım altı nokta yirmi seviyesinden geldi. Yani minör trend kırılımındaki teknik stopu çalıştırmamız halinde altı yirmi, altı yirmi beş seviyeleri teknik stoptu. Burada stop olduktan sonra beş yirmi yedilere kadar düştüğünü görüyoruz. Bu tarz grafiklerde genelde majör trende tekrardan temas istenir. Yani dört nokta altı seviyelerine tekrardan geri çekilme eğilimi olabilir. Şimdi King Kong'a baktığımızda King Kong bize dipten, e, bakın buy, buy sinyali verdiği yer üç nokta dört üç nokta beş seviyesi. üç buçuk T L'de aldırdıktan sonra yedi nokta on ikiye kadar, yani iki kat prim yapıyor arkadaşlar şu sürede. E, primden sonra bakın tepede artık sat geldiğini görüyoruz. Bu sat sinyalinin geldiği yer minör trendinde kırıldığı seviye aynı zamanda. Bu yüzden King Kong sat diyorsa satacağız, al diyorsa alacağız. Bu gösterge çok önemli. Şimdi e, haftalıkta E M A elli güçlü bir destek olarak çalışmalı. Bu seviye beş nokta on seviyesi elli haftalık ortalama desteğidir. beş nokta ona kadar geri çekilip buradan destek alma ihtimali yüksek. Ama beş nokta on aşağı kırılırsa da dediğim gibi dört nokta altı dört nokta beş seviyelerini test etme ihtimali olabilir. Günlük periyotta baktığımızda tam E M A iki yüz desteğine gelmiş. Yani burası çok güçlü bir destek, beş yirmi yedi. Bunun altını kırılamıyor gözüküyor şu anda. Alım geliyor muhtemelen. beş nokta yirmi yedi, beş nokta yirmi altı buralar aşağı kırılırsa çok dikkat etmek lazım. Ama, e, buradan yukarıya doğru tepki verip beş nokta otuz, beş nokta otuz bir ve beş nokta kırk beşteki dirençlerini yukarı kırarsa yeniden bir atak gelme ihtimali olabilir. En azından tepki çıkışlarından bahsedebiliriz. ICHIMOKUSAR tekniğine baktığımızda haftalıkta şu an bulutun üzerinde, ortalamaların altında. E, bulut desteği oldukça aşağılarda dört nokta üç seviyelerinde. Yukarı tırmanırsa, tepki çıkışı yaparsa geçmesi gereken beş seksen beş ve beş doksan dörtte önemli dirençler var. Bu dirençleri geçmesi durumunda aynı zamanda parabolik sarı noktalarını da mutlaka mumların altında görmeliyiz. Bu noktaları da, e, görüp parabolik sarda onay verirse haftalık periyotta Petkim için tekrardan bir çıkıştan bahsedilebilir. Ama geri çekilmeye devam ederse de şuradaki majör trendi unutmayacağız. Bunun takibini yapacağız. dört nokta beş seviyeleri çok önemli.
INVEO'ya bakalım haftalık grafikte. <clears throat> Şimdi INVEO için arkadaşlar şöyle bir durum var. Bakın şurada yükselen üçgeni görüyorsunuz. iki bin yirmi ile iki bin yirmi bir arasında neredeyse bir yıllık sürece yayılan bir yükselen üçgen formasyonu var. Bu yükselen üçgenin yukarı kırıldığı yer teknik olarak eğitimlerde anlatıyoruz, alım seviyesidir. Yani hani şurada yirmide alamadınız, yirmi beşte alamadınız diyelim. otuz dört T L, otuz beş T L seviyeleri yükselen üçgenin kırıldığı yer. Burada bu fırsatı görüp otuz beş T L'de e, alım yapan kişiler ciddi bir şekilde kazanıyorlar. Bakın çıktığı yer yüz doksan yedi T L seviyeleri. Bölünmeleri vesaire hiçbirini hesaba katmıyoruz. Güncellenen grafik üzerinden analiz yapıyoruz. Bu yüzden e, bu formasyonları iyi bilmek ve formasyon kırılımlarında kademeli alımlar girmek yüzde doksan oranında kazandıran stratejidir. E, kısa sürede böyle bir prim yaptıktan sonra tabii ki Inveo'nun e, bir gökdelen formasyonu oluşumu var. Bunun geri çekilmesi, orta uzun vadede yayılan bir formasyon sürecine girmesi son derece makuldür. Yani şu şekilde artık bir formasyona yatıp e, burada bir sol omuz oluşturup tekrardan burada baş ve sağ omuzdan sonra yeni bir rally hazırlığına girmesi makuldür. Bu süre belki iki yıl sürer, belki dört yıl sürer, belki de altı ay sürer, onu bilemeyiz. Ama ciddi bir rally'den çıktığını bilelim ve çok dikkatli olmakta fayda var bu süreçte. Ortalamalarına baktığımızda şu an çok önemli bir destekte. yirmi bir haftalık ortalama desteği yüz on beş T L, E M A yirmi bir. Bu yüzden yüz on beş T L'nin altına kırılması durumu teknik stop seviyesidir arkadaşlar. Yukarı doğru tırmanacaksa da geçmesi gereken yüz on yedi buçukta ve yüz on sekiz seviyelerinde önemli dirençler var. Bakın şu an haftalıkta E M A yirmi bir aşağı kırılıyor gözüküyor. Bu haftalık kapanışını aşağıda yaparsa çok dikkatli olmak lazım. Çok önemli bir destekte. ICHIMOKUSAR tekniğinde tabi parabolik S A R şuradaki tepki çıkışından dolayı pozitifte ama ortalamaların altında olduğu için bulutta oldukça ince, çok dikkatli olmak lazım. Tekniği çok iyi gözükmüyor ICHIMOKUSAR'da da. Zaten bu tarz kısa sürede hacim yapan tahtalarda çok e, teknik bakmak e, verimli olmayabilir arkadaşlar. Çünkü e, şu çıkışın bir anlamı yok. Yani nasıl olduğunu çoğu kişi biliyor zaten bu tarz kısa süreli çıkışların. Bu yüzden e, ondan sonraki senaryoyu takip edip destek seviyelerini takip etmek yine de faydalı olabilir. OZRDN <clears throat> ortalamalarına bakalım. Kısa sürede bakalım. Bunda da yine o tarz bir çıkış mevcut. Şöyle tarih baktığımızda Ağustos iki bin yirmide iki T L'lerdeyken on altı T L'lere kadar sekiz kat primlenen bir görüntüsü var. Ve burada haftalıkta baktığımızda sanki bir oba oluşturuyor gibi bir görüntü mevcut. Bakın sol omuz, baş ve sağ omuz şeklinde. Eğer bu şekilde aşağı düşmeye devam ederse arkadaşlar çok dikkatli olmak lazım. Bu senaryo o negatif bir senaryo olur. Ee, bunun için takip edilmesi gereken önemli seviyeler var. Bir kere şöyle yatayda attığımız zaman şöyle yedi T L'nin bir kere altına inmemesi gerekiyor. yedi T L psikolojik sınır. Bunun altında görürsek kesin teknik stop. Bunun yanında ortalamalarına baktığımızda haftalıkta E M A ellinin yani yeşil ortalamanın altına inmesi, sekiz yirmi üçün altına inmesi büyük risktir. sekiz yirmi üç, sekiz yirmi bir bu seviyelerin altına düşmemesi lazım. Çok güçlü bir destektir. Buraya kadar geri çekilip buradan yukarı tepki verirse dokuz otuz seviyesindeki şu dirençleri yukarı kırması lazım. Bunları yukarı kıramaz ve, e, şu E M A elliyi aşağı kırarsa çok dikkatli olmak lazım. Günlükte baktığımızda da günlükte E M A iki yüz seviyesi yani sekiz elli sekiz de güçlü bir destektir. sekiz elli sekizden de, e, tepki alması gerekiyor. E, isteyenler günlükteki bu E M A iki yüzü takip edebilir. İsteyen de, e, haftalıktaki E M A elliyi takip edebilir arkadaşlar, yeşil ortalamayı. Bu desteklerden güç almadığı takdirde dikkatli olmakta fayda var. İsteyenler stoplarını çalıştırabilir. ICHIMOKUSAR haftalıkta şu an parabolik S A R pozitifte ama bulutun Senko A desteğine kadar gelmiş. sekiz altmış sekiz seviyesi önemli bir destek. Yukarı doğru tepki verip şu Tenkan-sen'i yani dokuz nokta seksen dokuz seviyesini mutlaka yukarı kırması lazım. Bulutun altına kırılırsa da zaten orası da teknik stop seviyesidir. Bulutun altı riskli. Bu yüzden, e, artık sekiz yetmişin üzerinde kalması gerekiyor. Az önce söylediğim O B O formasyonu çalışırsa büyük risk içerir. Bu yüzden günlük olarak teknik destekleri özelden de takip etmek gerekiyor. Bugünkü analizlerimiz bu kadar. Sizin de istediğiniz hisseler varsa bu postu beğenip kaydederek yorum kısmına yazarsanız onları da listemize alır, analizini yaparız. Sıfırdan borsa ve kripto para grafik analizi eğitim setimiz için de D M üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Destek olurum. Analiz yaparken kullandığımız tüm özel stratejileri, teknikleri hepsini paylaşıyoruz eğitimde. Ee, isteyenlere yardımcı olurum. Hepinize bol kazançlar, hayırlı günler.